Bugün günlerden cuma, o zaman The Cure'dan bir şarkı dinleyeceğiz. doksanlı yıllara gidiyoruz. Friday I'm in Love diyecek bizlere.
Thursday, I don't care about you. It's Friday, I'm in love.
Journeyman isimli albümünden Eric Clapton'dan bir şarkı izleyeceğiz. Pretending diyor şarkısında bizlere.
That's when she said she was pretending, just like she knew the plan.
bin dokuz yüz doksan iki yılındayız. House of Pain bizlerle birlikte Jump Around diyecek bizlere, izliyoruz. Eski bir şarkı dinleyeceğiz. Ünlü rock grubu Queen bizlerle birlikte olacak. It's a Hard Life diyecek bizlere.
It's a hard life, two lovers together, to love and live forever in each other's hearts. It's a long, hard fight to learn to care for each other, to trust in one another.